Acım, acım, acım. Bitti. Hep acım. Daha ne söylenebilir ki bu ülkede? Bu ülkenin %90'ı aç. Kaç kişiye emekli var? 16 milyon mu? 15 milyon mu? %95'i aç emeklilerin. Bunun yapacak bir şey yok. Asgari ücret de sen düşün.
Benimki iyi.
Sizin gelir açlık sınırının üstünde o zaman, 26 bin liranın üstünde.
Hı, Allah'a şükür iyi.
Peki 80 bin liranın üzerinde mi?
Yok yok, aşağıda.
O zaman siz yoksulluğun altındasınız.
İşte.
35 binden aşağı olmaması lazım emeklinin. Bunu yapan kim olduğunu biliyorsunuz, reis yapıyor. Bak ormanlarımız hep yandı. Doğru mu? 3 tane bir reisin uçağı olacağına bir tane uçağı olsun. Gerisini de satıp da helikopter alırsa o kadar yangınlarımız yanmazdı, değil mi? O zaman halk daha çok sarılırdı. Şu anda insanlar hep aç. Simit alamıyor. Simit, simit. Ev kirası mı verecek? 10 bin liradan aşağı ev kirası yok. Asgari ücret ne kadar? 2 tane de çocuğu var diyelim bu insanın. Elektriği var, suyu var. Telefonla konuşmayacak mı? Telefon faturası yok mu? Doğalgazı da saymıyorum. Yakmasın doğalgazı. Onları hiç saymayalım. Gerek yok yani. Eskiyi düşünelim birazcık. Ellerini açacaklar yani. Halkın parasını halka geri verecekler. Başka bir şey demiyorum ben.
Sizce Türkiye'de kaç milyon kişi açlık sınırının altındadır? 26 bin liranın altındadır.
Size bir şey söyleyeyim mi? İnan ki %65'i aç ya. 35 de zengin zaten.
Yoksullukta 80 bin lira olmuş.
Evet.
Geliriniz 80 bin lira altındaysa yoksulluk sınırında oluyor musunuz?
%70'i aç o zaman. Yani Türkiye'de genel olarak gidin bir ev kirası ne kadarmış bir sorun. 10 binden aşağı yok. 10 bin kiraya verdik. Tuttuk iki tane çocuğumuz var. Ekmeğimiz var, aşımız var, elektriğimiz var, suyumuz var, telefon faturamız var, internet faturamız var. Bunları bir hesaba böyle bir döküm yapsınlar. Yapsınlar ya. O zaman ne oluyor baksınlar. İnsanlar bir tane simit alıp da yiyemiyor şurada. Ayranla simit. Ayda ne kadar yapıyor? Günlük 3 tane simit yedi diyelim bir tek kişi. 3 kişi evde iki hanımıyla kendi bir de çocuğu var. Haydi ikinci çocuğu bırak. Tayyip Erdoğan diyordu ki 3 tane çocuğunuz olacak. Haydi bakalım 3 tane çocuğa bakayım. Aç ölüyor. Hırsızlık mı yapsın, ne yapsın? Acız, aç aç. Şu elimdeki mayasıra bir bakın hele. Çalışıyorum, buyurun bakın. Elimdeki mayasıra bakın. Acımızdan ölüyoruz ya. Ya ne yapalım? Kendimizi masak hırsızlık yaparsak bizim kitabımızda yazmaz. Ne yapalım? Acımızdan ölüyoruz.
Söyleyecek söz var mı sizce? Yorum yok. Bu hale düşünenler utansın.
Asgari ücret.
Gördüğünüzde her şey güllük gülistanlık, ülkede her şey normal ama açlık sınırı ortada, asgari ücretli ortada, emeklinin hali ortada.
Milyonlarca kişi de asgari ücret alıyor. Sizce nasıl geçiniyorlar?
Bence geçinemiyorlar. Geçinmeleri bu parayla imkansız. Ev kiraları ortada. Bir markete gidiyorsunuz, harcadığınız para ortada. Sizce geçinmeleri mümkün mü? Ben de size bu şekilde sorayım. Herkes halinden yakınıyor fakat oy kullanmaya gittiğinizde değişen hiçbir şey olmuyor. En acı nokta da burada zaten. Belli bir hayat standartına erişmiş insanlar hayatının geçimini sağlıyorlar. Belli bir standartın altındakiler yakınıyorlar ama oy kullanmaya gittiklerini taşın altına elini koymuyorlar.
Söyleyecek hiçbir şey yok.
Ne yapılır ki buna? Ne yapılır? 15 lira kira en düşüğü, en basit ev. 20 lira yani aldığın ne? Üniversiteye giden oğlum var benim, evden çıkamıyor. Harçlık veremiyoruz. Kız arkadaşlarını engelledi hep. Yani bu mudur? Karı koca tartışması aldı başını gidiyor evde. Huzursuzluk. Yani hiçbir kimse bir yere yakınmıyor. Hap biz kitledi eve adam bizi. Resmen bunu yaşıyoruz yani. Hani birini bulursak biri yok. Birini alırsak biri yok. Güzel şeyler söyleyemeyeceğim ya. Gelmiyor içimden.
Yoksulluk sınırı da 80 bin lira zaten.
Aynen öyle. Hani burası şey bir şehir diye geldik biz. Buralı değiliz. Burada tadını kaçırdık.
Zaten acız. Allah sabırlar versin. Zaten doymadık ki 20 senedir. Hep böyle devam edecek. Hep aç kalacağız. Çok kişi geçinemiyor. Ekseriyetle yüksek okul mezunlar hep boşta geziniyor. Emeklinin hali zaten ortada. Eğer zaten kirada oturuyorsa vay onun haline.
Milletin açlığıyla ilgilenemem şu anda. Devlet alır beni içeriye.
Yoksulluk da 80 bin lira.
Tabii canım ya, saçma sapan bir haldeyiz Allah aşkına ya. Bunun üstüne söyleyecek bir sözümüz var mı? Kolay gelsin.
Nasıl olacak böyle? Siz
Olmayacak böyle. Değişirse de bir şey olmayacak.
neler söylemek istersiniz?
Vallahi yoksulluk sınırının çok çok altındayız ve açlıkla savaşmak durumunda kaldık. Açıkça bunu söyleyeyim yani.
Ne söyleyeyim, ne çalışıyorum, ne asgari ne bir şey. Ben bir şey diyeceğim yok. Şimdi desem ki asgari ücret azdır. Yalan, çünkü çalışmadığım için. Çalışsam onun hakkında bilgim olurdu. Tabii ki 25-26 lira az. Yetmez zaten. 26 bin lira hangi eve yetecek? Bir tane iki tane mesela bazen 3-4 çocuk oluyor. Yani kira şu anda 13, 14, 15, 20'ye kadar tabii ki o yüksek basamaklar için o kiralar. Ama normalde alt tabak içinde gitse normal bir ev oturacak şeyine tutsa hani 13, 14, 15 liradan aşağı değil. 15 lira kiraya verdiği zaman doğal gazı en kötü ihtimal ortalama yani 300 liradan aşağı değil. 300, 500 yaz kışı şey yapsan. 400'den de elektrik geliyor. Benim şu anda öyle geliyor. 400'den aşağı değil.
Her türlü ama 26 bin lira yaşıyor yani.
Benim şu anda benim amcaoğlu buradaydı. Tamam, 4 seneye kadar da normal idareni yaptı ama ondan sonra baktı yetmiyordu. Gitti. Tekrar Siirt'e gitti mesela.
Sizce çok kişi var mıdır yani açlık sınırına geçen, 26 bin liranın üzerine geçen?
Bayağı da gerçekten şu anda millet zorluk çekiyor.
Nasıl olacak böyle?
Ben mesela şu anda gerçekten 20 seneye kadar da hep oyumu iktidara verdim şu anda. Gerçekten şu anda tereddütteyim yani. Ben diyorum acaba suç mu yaptım verdim için? Kendimi şu anda suçlu hissediyorum.
Pişman mısınız peki verdiğinize?
Tamam, bazen dönemler iyi geçti mesela 2016 17-18'e kadar gerçekten dört dörtlük gitti. Ondan sonra bu pandemiden sonra her şey alt üst oldu yani.
Adayısının ne diyin ya, biz emekliyiz ya, karnımızı doyuramıyoruz ya. Asgari ücret de zaten aç, emekliler zır aç.
Yoksulluk sınırı da 80 bin lira olarak açıklandı.
Yoksulluğunu bırak sen, 30 lira yap mesela yeter, emekliye de yok. Çoluk çocuk aç. Bir de çoluk çocuk okutsan ev kiraysa zır kötü bizim işimiz. Öldük. 30 lira olması lazım. Aslında zaten eski sistem olsa da oldu. Sistemi kaldırdılar işte. Düzen kendilerine kuruyorlar düzeni. Yani velhasıl kelam emeklinin işi kötü.
Açlık sınırı ilde değişik, köyde değişik, kasabada değişik. Oradaki kiraya, oradaki masraflara göre değişik olur değil mi? Ben mesela köy yerinden geliyorum. Ben belki 26'ya geçinirim. Burası Bolu, belki burada zorlanır, İstanbul'da geçinemez. Her yerin açlık sınırı değişik. Yani gerçi verilen rakamlara da çok fazla inanmıyoruz. Rakamlarla oynanıyor.
Vallahi ben ne söyleyeyim. Bizim maaşımız ta 14 milyon. Hiçbir şey söyleyecek bir şeyimiz yok.
Çok az abi. Yani geçinemiyor millet. Yapacak bir şey yok abi.
Peki nasıl zorluk yaşıyor muyuz? Herhalde senin
Yok abi, biz yaşamıyoruz da yaşayanlar var ya.
siz aileden mi geliyor?
Aynen abi. Çalışıyoruz, yapacak bir şey yok. Kendi işimiz inşaat. Çalışıyoruz, var para, yapacak bir şey yok. Olmayanları düşünüyoruz.
Yoksulluk sınırı da 80 bin lira.
Aynen abi öyle ya. Yapacak bir şey yok abi. Çalışacağız, çalışmadan olmuyor.
Yani bazıları çalışıyor çalışıyor, günde saatlerce çalışıyor. Yine asgari ücret 22 bin lira.
Abi yetmiyor.
Açlık sınırının altında kalıyor.
Aynen. Orası öyle abi, yetmiyor da yapacak bir şey yok abi, hayat.